Öncelikle herkese iyi bayramlar diliyorum. Normalde bu videoyu koymayacaktım başa. Ama şu an koyma gereği duydum. Annem gibi çok üzülüyorlar. Videolar az beğeni görüyor. Abone sayımız çok az, video çekmeyelim, biz vazgeçtik dediler. Ben de gerek yok vazgeçmenize. Umarım beğeni ve video, e, video izlenme sayınız artar dedim. Arkadaşlar beğenip abone olmayı ve izlemeyi lütfen unutmayalım. Ailem üzülmesin. Onlar üzülünce biz de üzülüyoruz. Bu güzel köyü, bu güzel alanı çekmek isteriz her zaman. Lütfen beğenip ve abone olmayı unutmayalım. İyi bayramlar, iyi akşamlar.
Ayrıkları bulmamız lazım. Nasıl ekilecek şunu?
Birkaç gün önce çok fazla dolu yağdı. Fideler bayağı zarar gördü. Umarım düzelirler. Tek umudumuz düzelmesi yönünde. Emekler boşa gitmesin. Durum bu arkadaşlar. Bayağı zarar gördü fideler. Uçları falan yıprandı. Umarım yeterli ürünü verirler.
Bu ağaç çekirdekten çıkma. Ben bunu çekirdekten ekmiştim. Bayağı tuttu, güzel. Umarım meyve verir. Şu an gayet güzel gözüküyor. Birkaç yıla meyvesini görürüz inşallah. Annemgil çalışıyorlar. Normalde bugün daha fazla video çekilecekti. Kurban Bayramı olduğu için etle falan uğraşıldı. O yüzden biraz kısa video olacak. Ayrık otlarını temizliyorlar şu an. Şu an akşam olmak üzere. Gün batıyor yavaş yavaş. Işık o yüzden biraz loş. Bu arada annemgilin yaptığı kümesi size göstermek istiyorum. Kendileri yaptılar. Babam kendisi yaptı. Telle çevirdiler. İçeri girmeyeyim. Çünkü kilit açması biraz zor. Böyle el yapımı bir kümes. İnşallah yakın zamanda tavuklarımız da gelecek. Ne kadar çıkıyor net bilmiyorum ama ışıktan kaynaklı. Böyle. Tavuklar geldiğinde de çekimlerimizi yaparız. Ya daha önce şey demişler, bu evi nasıl yaptınız? Videolarınızı niye çekmediniz? Sadece fotoğraf şeklinde niye paylaştınız diye. Ee, bu evi babamgil kendileri yaptılar. Bu bir baraka. Yani çatısını falan babam direkt annemle birlikte kendileri inşa ettiler. Bayağı bir uzun süreçti. Arsayı aldıktan üç yıl sonra yapalım bir barakamız olsun dediler. El yapımı bu ev direkt. Sadece babamla annemin emeğiyle, başka kimsenin emeği yok. Hani biz vardık yani küçük yardımlar, çünkü şehirdeydik, okuyorduk o zaman. Küçük yardımlarla bu ev yapıldı. Dışı kaplandı bu şekilde. Şimdi burayı küçük e, alanımız olarak kullanıyoruz. Böyle dışarıda yaptığımız yemekleri burada yapıyoruz, daha doğrusu öyle söyleyeyim. Evin içinde çok fazla yemek yapılmıyor. Daha iyi oluyor.
Ocak olması her zaman daha iyi. Hani ateşte pişen yemeğin tadı daha farklıdır. Bunu hepimiz daha iyi biliyorsunuzdur. Böyle. İçerisini daha önce videoda görmüştünüz ama yine de göstermeme gerek var mı bilmiyorum. Ha bu arada bu kapı neden delik diye sorarsanız, annem gelip bundan dört beş yıl önce bir tavuk çiftliği tarzında bir şey yapmışlardı. Bayağı altı yüze yakın bir tavuğumuz vardı. Onun kapısıydı, tavuklar girsin çıksın diye. Gezen tavuk yumurtası falan onunla uğraşıyorlardı. Öyle. Sizin daha önceki maceranızı anlatıyorum. Yani burası Karaağdır. Böyle bazen hareketli olabiliyor. Traktörler gelip gidebiliyor. Ha, nerede kalmıştık? Bu kapıyı onun için kullanmışlardı, bu tavuklar için. Sonra tavuklar yavaş yavaş ölmeye başladı. Niye öldüğünü tam bilmiyoruz. Hani ilaç falan kullandık. Veterinerler de baktı. O zaman bir hastalık demişlerdi. Bayağı yüz tavuk, on tavuk diyene kadar bitti bütün tavuklar. Şimdi tekrar tavuk alacaklar. İnşallah bu sefer tavuklarda bir sıkıntı çıkmaz. Çok seviyorlar Karaadır'ı. Bahçeyi çok seviyorlar. Annem özellikle bayılıyor. Ha, bu arada mermer ocak diyeyim. Ne deniyor tam bilmiyorum ama babam kendisi yaptırdı. Bunun üzerinde et pişiriliyor. Mermerde pişen daha lezzetli olur dediler. Geçen biz de yedik, çok beğendim. Hani tavsiye ederim, mermerde pişen etin lezzeti daha farklı olabiliyor. İki yıl önce de bu eve yaptırdılar. Konteyner şeklinde. İki oda, bir salon şeklinde. Yani daha doğrusu Amerikan mutfak. Şimdi burası daha rahat. Daha güzel bir ev. Kış, kışın çok soğuk olmuyor içerisi, soba yandığında bayağı ısınıyor. Yazında sıcak oluyor bazen. Hani o da sizin kullanım şeklinize bağlı. Pencereleri falan açarsanız serinliyor yani. Güzel. Oturması keyifli, rahat. İçi de hani şey bekleniyor. Konteyner evler genelde küçük, sığılmaz diye düşünülüyor ama gayet güzel ve geniş bir ev. Annem bu şekilde döşedi. Balkonuna halı attı. Sandalyesi falan var. Böyle. Bu da annemin çiçekleri. Böyle bir leyleğimiz var. Bu şekilde evimiz. Babam hala çalışıyor. Akşam olmak üzere şu an ama maalesef köyün işleri hiçbir zaman bitmiyor. Ya geçen burada at sürüsü falan vardı. Çekmeyi ben isterdim ama göremedim şu an. Bir tane at var, o da çok uzakta. Güzel, güzel bir köy. Bazen çok hareketli olabiliyor, bazen çok sessiz. Bugün bayram olduğu için biraz hareketli. Yaşanılabilecek bir yer yani. Karşıda inek sürüleri var. Ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama gün batmak üzere.
Karşıda baraj var. Ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama kısmi olarak baraj manzaralı diyebiliriz. Arkadaşlar annemgil çok üzülüyorlar. Videolar az beğeni alıyor, az izleniyor, abone sayımız çok az, video çekmek istemiyoruz falan dediler. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayalım. İzlenme sayımız artsın. Sizin için çekiyor ikisi birlikte. Hem çalışıp hem çekiyorlar. Yani onlar için de zor bir şey. İlk defa deneniyor. Umarım beğenip abone, abone olmayı unutmazsınız. Abone neyse. Umarım. El sallayın. Hadi görüşürüz. İyi akşamlar.